Giresun Eynesil Kemerli köyündenim. Hep elin günün kapısında büyüdük. Ana yok, baba yok. Ondan sonra yemeye yok, içmeye yok. Yani ben görevli çarşıya gideceksin. Gaz almaya, gaz hani biliyorsun. İstilamanın altında şey yapardık. Ne diyeyim size, ders yapardık. Elektrik yoktu. Hiçbir şey yoktu. Yani alacak para da yoktu. Ben çalışmıyordum, daha çocuktum ya. Üç dört tane ineklerimiz vardı işte, onunla beraber geçirdik yumurtayla bilmem işte ben yumurta olacak, yağ olacak da satacaksın, eve beş kuruş para getireceksin. İşte şu şey eksikleri göreceksin. Yoktu ki. Bizim zamanımız böyle geçti. Misket oynardık, derede yüzerdik. Fındık zamanlarında birbirimize şey derdik, imece olurdu mesela mısır tarlasını kazmak için. İşte ben oraya giderdim, o ona giderdi, o oraya giderdi. Bir, birimize şey derdik, bir hafta sonra da bana gelirlerdi. Yani da ya ben onlara giderdim. İşte çapa yapardık. Tarla yapardık. Misir o zaman <laughs> misirdi. Misir ekmeğini bile zor bulduyduk biz. Yoktu ki. Ben şu an aslında elli beş doğumluyum da kardeşlerim ufak olduğu için, annem babam olduğu için dedeme mahkeme verdim. üç yaş küçülttüm yaşımı. Yani e, elli beş olarak gitti ama elli sekiz olarak askere gittim. Tutsalar elimde diye neler var bende diye bir şey var, hani bir laf var. Ana yok, baba yok, pişiren yok, taşıran yok, eden yok, şeyden yok. Bakıyorsun kardeşlerini bırakamıyorsun, kime bırakıp da gideceksin? Yani askere gittim, ben askere gittim, bana sor geldi. Hep gözüm buradaydı, şeydeydi, kardeşlerimdeydi. Çocuklar, ufaklar da. Yani benim babam öldüğünde e, ufak kardeşim, şimdi köyde ağacın resmini göstereyim sana. O kırk günlüktü. Yani cenaze bası diye babamın mezarının üzerinde yıkadık bile. Yani o. En büyüğü benim. Kardeşlerimin içerisinde. İki tane kız kardeşim vardı.
Sopa yok. Zakır zakır çıkma ocaklar vardı köyde biliyorsun hani. O şeyler, odunu mod şey diyorsun bir yere ısıtıyor. O da bir, bir şey diyor, toplanıyorduk orada ısınıyorduk. Herkes yatmıyor, sabahda titriyorduk yani yatakta. O zaman da yatak yorgan da yoktu yani. Aa, benim zamanımda taş otu vardı. Taş otunda yatak <laughs> vardı yani. Neredeydi böyle bir yatak? O zaman kilim vardı. Dastar vardı. Şimdi yok. Şimdi Allah'a şükür her şeyin var. Yani çok iyiyim şimdi, Allah'ıma şükürler olsun. Dünyada yeşillikler, çöllerde kumlar Tanrı'ya şükürler olsun. Geriye dönüp baktığım zaman böyle gözlerimden aşağı şey gibi akıyor yani. Askere gittim. Askerde ne anam var, ne babam var, ne kardeşim var, ne para veren var, ne pul veren var. Hiç beş kuruşsuz askere gittim. Yok ki, kim gönderecek? Millet bakıyordu. Verirlerse yiyordun, vermese yok. Kim kimce askerde kim <laughs> verir şey diye. Bir tatlı aldıydı, yiyordu adam. Ya ben askerde de eğitim çavuşuydum yani askerde de. Ben e, bin dokuz yüz seksen birde geldim. Daha önceden şeyde e, karşıda çalışıyordum. Beyoğlu, Samanyolu Trikotaj Kazak Dokuma Fabrikası'nda. Ondan sonra fabrikaya girdim. Asker yaptıktan sonra dilekçe verdim, girdim. Şimdi oradan emekli oldum. Ben Kople'deydim. Şey, el üretim servisinde bu vazo, damacana, kanadı, ondan sonra şişe, parfüm şişesi, kolonya şişesi, su sürahları, kül tablası, vazoları, onları yapıyorduk.
Beykoz felaketti. Yani şimdi cam fabrikası vardı, şey vardı, dere kontrol fabrikası vardı, dere şey vardı, rakı fabrikası vardı ama şimdi hepsi kapandı. İnsanların hepsi şey gibi, çiğ yavrusu gibi dağıldı işte. Orada bir yerde, sağda solda çalışıyor. Karşılarda, Acarkent'te, Acar İstanbul'da, Beykoz konaklarında, Vadi konaklarında, Boğazgören sitesinde, Günyüzü konaklarında hep buralarda çalışıyor halk. Oradan geçimini sağlıyor. Ya güzelliklerde, insanlarda saygı vardı, sevgi vardı. Şimdi ne saygı var, ne sevgi var. Yani o zamanlar bir ekmeğe paylaşıyorduk, şey diyorduk. Yani şimdi öyle bir şey yok. Şimdi tutmuşlar her evde böyle. Sadece benim evde değil. Herkesin elinde bir telefon. Herkes köşe başında. Televizyonu izlemiyor, izlemiyorlar. Şimdiki nesil izliyor mu? Bir şey sorduğun zaman kalk, oğlum bana su aldı gel diyor. Oğlum diyor ki baba işim var görüyorsun. Kalk kendin al. Öyle diyorlar. Komşular işte benim aldı şu yaşa geldim. Hiçbir Allah'ın kuluyla bırak, bırak onu dil kafası yapmış bir insan değilim. Hiçbiriyle. Hani kötü söz sahibine gerek. Küçüğüyle küçük, büyüğüyle büyük. Ben eğer, bak sor şu cami cemaatini, gel soğuk suda beni sevmeyen yok. Yani hiçbir insanlarla beraber şeyim yoktur yani. Para da yoktu o zaman. Ben fabrikada çalışıyordum. beş liraya bak beş liraya. Ahır çalıştığım için ahırdım. Mesela diyeyim ki tezgahta diyor ki üç bin lira imalat yapacaksın sekiz saatte diyor. Ay yapıyorum. üç bin lira değil dört bin lira da yapıyorsun. Ama fıskalı, damarda kırışık, çatlak iniyor bin beş yüze. bin beş yüz lirasını parasını alıyor şeyin altına düştüğün için. Tarifenin altına düştüğün için. Bazı zamanlar zarfı boş alıyorsun. Aldık yani çok, çok oldu öyle. Ekmek parası bulamıyordum.
Ben annemin yanına gitmiştim. Annem evlenmişti daha öncesinde sonrasında. Dayılarım götürdüler, Samsun'da şeye verdiler. O zaman sağ sol söylendi de şimdi ben arabanın içerisinde giderken bir gazete almıştım elime, okuyordum böyle. Dedi ki bu gazeteyi niye okuyorsun dedi adam. Ma, ma şeymiş yani, ülkücüymüş böyle, bıyıklar bıyıklar aşağıda. Dedi ki senin dedi işin bitti tamam dedi bana. Dedi neresin dedi, ben dedim Giresun, ne işin var buralardaydı bana sordu. Dedim ben böyle böyle cenazeye geldim dedim. Eniştem dedim vefat etti. Enişten kim dedi dedim. Böyle böyle dedi şeyin. Ha, dedi ki adamı tanıyorum dedi. Yoksa dedi senin işin bitmiş dedi bana. Ben dedi getir, getireyim seni dedi bana. Yani öğrenmek için. Dedi ki bu dedi Nurgül'ün dedi abisi mi dedi. Evet dedim. Evet dedi adam. Benden için tamam dedi. Yoksaydı olmasaydı senin işin bitmiş dedi. Yani köyde de öyleydi yani. Evin içerilerinde silah arıyorlardı eskiden. Didik didik her tarafına. Adam şeyinden, e, köprünün eline katıranla yazmıştı. Adaletten lütuf istemiyoruz. Toprak ve hürriyet bileğimizin hakkıdır. Zalime zulüm gerek. İşçi köylü bilesin. Ne Amerika ne Rusya. Demokratik Türkiye. Bilmek şey istiyoruz. Neler neler yani eskiden. Gidiyordun çarşıya, e, para yok, pul yok, gaz yok, bir şey yok. Birisi bir şey verirse yiyordun, vermese yok. Aç gidin. Yani çok gittim geldim öyle. Şimdiki nesillerde Z kuşağı dedik ama öncekilerden bir saygı, sevgi var. Yani bir ekmeğe bölüşen insanlar da var burada. Var yok değil. Yani bir şeye ihtiyacın olduğu zaman adam olmasa bile yaratıyor yani. Yaratmak Allah'a mahsus da. Diyorsun ki bana işte şu kadar para lazım. Ama, ama yok diyor. Birinde gidiyor alıp getirip para sana veriyor. Komşulu olarak bunların da şeylerim Allah'a şükür hepsiyle iyi. Hiçbir sorunum yok burada. Hani hep sorarlar nasılsın, iyi misin, sağlığın sıhhatin yerinde bir şeye ihtiyacın var mı? Herkes sorar. Yani onlar bize geliyor, biz ona gidiyoruz. Bunlar Rizeli. Buradakiler de benim köylüm ama uzak yani. Aşağı yoldan doğru dönüyorsun, böyle gidiyorsun. Şimdiki nesillere nasıl tavsiye edebilirim? Yani Z kuşağı diyorlar, hani saygı yok, bir ne söylersen söyle. Hiç dinlemiyorlar bile seni. Dinleyen var mı ki? E yok. Abi ben fabrikada yani cam fabrikasında çalışırken aşağı yukarı yirmi yirmi beş senelik şeyler vardı arkadaşlarım. Böyle hep abi diye çağırırlardı bana. Adamlar otuz iki farzı bilmiyor, gusül abdestini bilmiyor, namazı bilmiyor, namazı bilmiyor. Hep öyle dedim abi, Allah razı olsun. Beni gördükleri zaman hep yakaları kapatıyordu. İşte senin bize yapmış olduğun insanlığı anam babam yapmadı diye. Ha şimdi gördüğün zaman adam saygı duruyor bana. Bir şeye ihtiyacın var amca, bir şeye ihtiyacın var mı abi. Baba nasılsın? Bana hep öyle diyorlar. Ya şimdi ben bu ana kadar, burada da böyleyim yani şöyle. Aşağı soksa ineyim, herkes beni sever. Hiçbir kimseyle beraber, ağız dalaşını bırak, bir kimseyle beraber dil kavgası bile yapmış değilim. Şu yaşa kadar.
Hep sağcısıyla da, solcusuyla da, iyisiyle de, kötüsüyle de herkesiyle şeyim. Ya sen iyiysen herkes iyi. Sen kötüysen alem kötü. Memnunum yani. Allah'ıma şükürler olsun. Namazından yani camiye gidiyorum, eve geliyorum. Allah şükürler olsun. Param var, huzur var.